Bizimkiler de orada. Ha, na, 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 na. Videoda söyleyeyim.
Bir. Ayak çalışma. Bir çıkıyor. Bir sıfır. Ağzını tut. Ağzını tut.
Hadi hadi. Götünü çekiyorum bak hadi. Nasıl bir ses o? Biz basıyoruz. Arkadaşlar şuna bakın amına koyayım. Aa, ayakçık açıldı. Ayakçık açıldı. Bak yiyorlar amına koyayım. Fren yok söyleyeyim ama. La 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 la.
Senin yok mu?
He?
Senin yok mu?
Çizdin ya la.
Videoda ha, videoda hala.
Ya la.
Böyle aaa diye gidiyor ya.
Var ya.
Bacağımı çizdi.
Semih. Var ya lan bu.
Hadi yasayın. Aa.
Abi.
Bir. Bir. Bir lan geri gidiyor.
Lastik yak ya.
Evet mi? Yakın mı? Ne? Yakın.
Bisikletin yok mu la senin?
Ne?
Şşş.
He.
Senin bisikletin yok mu? Vay amına koyayım, bunun da bisikleti olsa. Abi küçük bisikleti satayım mı sana?
Uzak olsaydı götürürdüm.
Hangi?
Küçük bisiklet var. Tekeri patlak sadece.
Ha, para mı alacaksın?
Para alacağım tabii oğlum, ne yapacağım?
Ay yürü git la.
Beleşe mi vereceğim sana?
Oradan biraz ileride uzak ya.
Hadi la. Oğlum bu çıktı.
Bu da bekle lan, seni de çekeceğim.
Değil. Baksana bacağıma lan.
YouTube'a atıyorum ben bunları bak.
Lan bacağıma bak.
Bu da Semih.
Ya. Ya ya.
Tamam silerim orayı.
Ya
Çekiyor mu?
Bak.
Şu an YouTube'da.
Ha, YouTube'a atacağım bunları bisiklet grubu diye.
Hadi biz de bin gideceğiz ya. Abi sen abinin alabilir misin?
Hadi. Alırım. Düz ya burası.
Alsana alsana alsana.
Oğlum telefona dikkat edemem.
Yok oğlum baba ya.
Yok telefona dikkat edemem.
Bir şey olmaz sen al.
Yok yok. Senin ana.
Ananı Oğlum biz sana ne? Biz sana bir yere aldık bir yere.
Bir milyar mı? Neden sat lan benim milyarı?
Şşş. La bunu Çınar mıydı lan senin adın?
Nerede?
Abinin adı neydi?
Semih.
Yok lan o bu abu.
Yasin.
Yasin sana bisiklet satayım mı?
Yasin.
500 lira. Küçük bisiklet var bende aynı sana göre.
Kiralıyorum ha. Bir dakika 1 lira.
Ana 500 TL vardı ama.
Bir saat bir saat
Ne var biliyor musun? Lastiği patlak.
He gördüm gördüm kapının önünde.
Oh.
Bir saat 1 lira.
Al asla. Yok oğlum basit çok kötü la.
Hadi biz de bindik.
Göstereyim lan.
Kaldırımdan maldırımdan çıkmıyor.
Ya bir saat
Hadi gidelim hadi.
Hemen şuradan geri gidelim.
Nereden? Dönek lan şuradan gidelim.
Ay Yasin abi ben bu sürmesi için 1 saat 20 lira.
Bir saati 20 liraymış.
Bir saat 20 lira mı?
He. 2 saati 2 saat 50 lira.
Evet, çocuklar freni kırmıştı.
Düşecek düşecek, okul açıldı mı düşecek.
Yeni mi yaptı?
Fren yeni. Bu yeni.
Bunu niye değiştirmedi?
Koltuk yeni. Koltuk yeni, fren yeni. Hadi beyler gidelim. Mito geldik, şanslıyız, boş ver. Mitoları boş ver. Geliyorum, geliyorum. Arkada kalma, arkada kalma. <laughs>
Oğlum atlasana. Dikkat et, atla çabuk çabuk. Düşecek düşecek, atla.
Hadi hadi, daha burada bekliyorum hadi. Ağlaman.
Hemen oraya koş. Hemen oraya koş. Oradan buradan geri dönüyor değil mi?
Şuradan ara geçmiyor mu? Para düştü para.
Oradan geçmek ya.
Paran düştü.
Para düştü oğlum.
Sonra param nerede? Haydi.
Lan bakkaldan bir şey alayım da şu para cebimden düşmesin.
Ya. Bisikletin markası Bianchi arkadaşlar. Her şeyini yeni yaptırdım. Öbürü bisiklet süren kardeşim, yanındaki arkadaşımız. 3 kişi şu anda. Yarın bakalım kaç kişi olacağız. Hadi. Şu an burada durdular. Bakalım ne alacaklar. Şurada bekleyelim, marketteyiz. Markete gel. Ne alıyorsunuz la? Arkadaşlar işleri bitsin. Tekrar videoya geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi geri geldik, marketten çıktık. Şimdi gidiyoruz. Yanındaki de motorcu, bakın şimdi size göstereyim. Azıcık öne geç. Bakın. Şu salak görüyorsunuz. Aha. Koşun arkadaşlar. Geride kalıyor amına koyayım. 6. viteste gidiyor. Bir de. Şimdi arkadaşlar son vites atsam yanar buralar da. Atmıyorum şu anda. Telefonum var. Uçuyorum.
Ay hayır diyorlar.
Ayıptır, buraya geldik. Hocam merhaba. Arkadaşlar eski hocam. Eski. Okulun oraya geldik arkadaşlar. Şimdi niye buraya geldik? Hadi çıkıyoruz. Ayıptır, geldik buraya. Hadi.
Geleceğim Hazreti.
Topa vurduk. Şimdi şuradan bir çıkarsak.
Bisiklet çıkmıyor, dur. Kaç tane vites var? Evet arkadaşlar, ben sağ sol yapabiliyorum. Şimdi şu beyaz Ford'un oraya doğru gidiyoruz. Orada duracak. Ben basıyorum. Bu arada arkadaşlar 7 dakikaya az kaldı. 10. dakikada kapatacağım. Yasin, Cem nerede? Burada.
At aşağı. Ha aşağı.
Bakmışsınız zaten aşağıda.
Yok oğlum gel gel gel. Takip et ya.
Fren yok bende, iyi misin?
Yavaş. Ayağını durdur bak.
Arkadaşlar fren. Ananı dönelim. Fren yok, ne yapalım ya? Dur bakayım şimdi. Bisikletten ineceğim, şey yapacağım. Heh, şimdi gidebilirim. Freni yapacağım arkadaşlar herhalde. Gitti 500 liralık terlik. Araba yok, geç. Önümden çıkın lan. Şuraya girecek arkadaşlar. Uy. Takla atıyorduk. Evet. Nereye gittiler onlar? Ha? Bunlar beni değerlendirecekler arkadaşlar. Şimdi kahvenin oraya gitmişler. Kahvenin oraya çıkacak. Orada arkadaşlar çok araba geçiyor. Buralardan. Tehlikeli. Arkadaşlar gelen arabaya bakın. Beklenler. Tekerlek 8 dakika oldu. Bir dakika. Geliyorum geliyorum. Yakaladık. Şuradan bir geçebilirsen. Tamam. Hoppa. Fren yok abi, söyleyeyim.
Dikkat ediyoruz abi, biz zaten kenardan gidiyoruz.
Ah. Uyarı. Uyarı, uyarı, uyarı. Nereye gidiyorsunuz daha?
Şey ki. Markete.
Arkadaşlar videoyu durdurup marketten sonra.